Evet, F-35, F-16'ların gökteki sortilerini şu anda uzakta. Yakınlaşmaya çalışalım biraz. Sadece dumanlarını görüyoruz şu anda. Arkada bıraktıkları izleri. Evet. Güzel bir daire yapıyorlar şu anda gökyüzünde.
Üstümüzden geçti.
Evet, Agora AVM'nin üst tarafında hemen.
Tam üstümüzde. Lan siz şuradayken benim şuramdan geçti ya.
Tabii biz 21 Haziran Sakarya'nın kurtuluşu törenlerinde ilk kez böyle bir şeye şahit oluyorum. Daha önce bu şekilde bir kutlama yapılmamıştı ama gerçekten bizi de heyecanlandıran ve duygulandıran bir olay. Evet, şu anda bayrağımızın al yıldızlı bayrağımızın hemen üstünde görülüyor. Evet, şu iki görüntüyü bir arada alalım. Evet, izlerini görüyoruz yukarı doğru. Umarım tabii üstümüzden geçerler ve de yakın yakın bir görüş açısından. Evet, yine şu anda Sakarya'yı ayağa kaldırmış bir manzara. Ve dua edelim, bunlar bizim aynı zamanda huzurla, güvenle yaşamamızın aynı zamanda bir emniyeti olarak da düşünüyoruz. Allah eksik etmesin Mevlam askeriyemize, silahlı kuvvetlerimize güç kuvvet versin. Özellikle bunu 15 Temmuz'da hain kalkışma yapan FETÖ'cü hainler kullanmışlardı. Ve biz milletimiz tabii buna güzel bir ders verdi. Bunların kendi milletin paralarıyla alınan, milletin emekleriyle alınan bu tür savunma sistemlerimizin millete döndürülmesi kadar gaflet ve dalalet içerisinde olabilecek başka bir şey düşünemiyorum. İnşallah bunlar bizim için güven içerisinde yaşamamızı sağlayacak önemli bir etkenler olurlar. Duamız bu yöndedir. Tabii şu anda 21 Haziran Sakarya'nın kurtuluşu vesilesiyle Sakarya'nın semalarında şu anda sorti yapan F-16'larımız Sakarya'yı şu anda ayağa kaldırdı. Gerçekten çok güzel bir görüntüler.
Evet, Sakarya'mıza böyle şeyler yakışır. Ekrem Başkanımıza da buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Evet Ahmet abi. Nasıl buldun bu F-16'ların semamızda sorti atmalarını?
Ya ne güzel dolaşıyorlar ya.
Ne diyorsun sen?
Ne güzel dolaşıyorlar. Çektin mi?
Çekiyorum işte. Ne diyorsun? Nasıl karşılıyorsun?
Vallahi
Bu F-16'larımız milletin paralarıyla alınan, milletin alın teriyle alınan bir şeyler.
bu
Bunlar bir zaman biliyorsun FETÖ'cüler üstümüzden, hain FETÖ'cüler üstümüzden uçurmuşlardı ve yüreğimizi adeta ağzımıza getirmişlerdi. Ama güzel bir tokat yediler. Bunların nasıl uçmasını istiyoruz abi üstümüzde?
üstümüzde çok iyi şeyleri kuru şey diyor.
Yani güven içerisinde uçmasını, bize yüreğimizi kabartacak, değil mi, uçuşlar yapmasını arzu ediyoruz.
Güven evet. Evet. Evet.
Bu yönde bizim düşüncemiz. Ve Ekrem Başkanımız da 21 Haziran herhalde kurtuluşu sebebiyle bunu uçuruyor.
Kurtuluş sebebiyle evet.
İlk kez gördüm ben. Sen daha önce gördün mü?
Ben de yeni gördüm. Ben de yeni gördüm şimdi.
Daha önceki 21 Haziran kutlamalarında böyle bir şey yoktu.
Yoktu.
Allah razı olsun, değil mi? Heyecanlandırdı. Çoluk çocuk bak böyle dışarı çıktık. Ben ilk kez bu kadar yakından gördüm bu F-16'lar üstümüzden geçtiğini.
Evet üstünde.
Tabii o şeyi Allah bir daha yaşatmasın. O FETÖ'cü kalkışmaları Allah bir daha yaşatmasın.
Amin amin.
Zaten bunların bir daha o cesareti alabilecek, o gücü, kudreti alabilecek bir şeyleri de kalmadı. Çil yavruları gibi dağıldı. Yaptığı başındaki hainin yaptığı beddualar başına döndü. Değil mi?
Evet.
Ocakları nasıl yanıyor şimdi? Tutuşuyor. Her türlü inlerinde nasıl viyak viyak bağırıyorlar. İşte bizim bu semamızda güven içerisinde emin ellerde olunca, değil mi? Silahlarımız emin ellerde olunca biz de rahat yastığa başımızı koyabiliyoruz.
Evet.
Ama yine de ne yapmak lazım Ahmet abi? Su uyur, düşman uyumaz diyerek tetikte beklemek gerekiyor her zaman. Yanlış mıyım abi? O gün bizler de meydana çıktık, meydanlarda sabahladık, değil mi?
Doğru.
Bu hain girişim bir daha olmasın diye. Ama bizim uyanık olmamız ne zamana kadar? Ölünceye kadar abi. Her fert ölünceye kadar uyanık olmak zorunda bu memlekette. Sen ne dersin bu konuda? Herhalde hep de tasdik ediyorsun, hoşuna gidiyor gibi geldi bana.
Peki. <laughs> Tabii öyle de doğru. Yani yapacak artık şeyimiz yok. Şükür yani artık güvendeyiz yani.
İnşallah.
Yani artık sağ olsun yani gene Cumhurbaşkanımızın sayesinde yani yine ayaktayız yani.
Vallahi Ahmet abi, evet. Şunu da teşekkür etmekten çekinmeyelim. Bize bu FETÖ'cü kalkışmaya tiyatro diyenler bugün hangi milletin yüzüne bakarak oy talep edecekler. Yani ben siyaseti pek bilirsin, siyasetle yani pek işimiz olmaz.
Evet.
Lakin bu memleketin başındaki değerleri de bizim hakkını vermek lazım. Yiğidi öldür, hakkını ver. Eleştirebilirsiniz. Eleştirin. Yanlışı olur. Kendisi özür dilemesini bilen bir insan. Yanlışı olur, şu olur, olur. Ama lakin yani şu memleketi en kötü yerlerden alıp güzel günlere taşıyabilen, bu pandemiyi güzel bir şekilde yöneten bir şeyden bahsediyoruz, devletten bahsediyoruz. Devletimize Allah zeval ziyan vermesin. Ve devletimize böyle hain kalkışmalara da Allah fırsat vermesin.
Amin.
İnşallah. Duamız birlikte, birlik ve beraberlik içerisinde.
Birlik verdik.
Ne güzel gülüyorsun bak. Böyle bir de aynı kareye girelim ya. Kim çekti bu şeyi demesinler.
Evet.
Bu Ahmet abi benim komşumdur. Bu Ahmet abi vatanını, milletini, bayrağını, dinini, imanını çok seven, onun için de canını seve seve feda edebilecek kadar güzel bir abimizdir. Yani dünya bir tarafa, Ahmet abi bir tarafa diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim oradan.
Çünkü bu kadar yıldır bir komşuluğumuz var. Allah'a çok şükür bir tebessümümüzden eksik etmedik.
Evet, etmedik, doğru.
İyi günümüzde, kötü günümüzde birbirimize yardımcı olduk. Yani Ahmet abimizi işte bu güler yüzüyle görüntüleyelim dedik. Hatıra bırakalım dedik. Bir de senin <laughs> eve doğru böyle bakın ne güzel, ne güzelleştirmiş.
Evet.
Yeşilin efendim her tonunu seven. Hatta seni bir de evin önünden görüntüleyeyim. O ektiklerini. Hadi bakalım biraz yürü bize.
Şunları atayım.
Neler ek. Evet bakın aynı zamanda çevrecidir kendisi. Bakın resmen şu anda elinde, onu takdir etmek istiyorum abi. Hiç saklamana gerek yok. Ayıbı yok çünkü bunun. Bu yaptığın herkesin yapması gereken bir şey. Bakın çocuklar şunlar bunlar bir şeyler atıyorlar yere. Ahmet abi de aynı zamanda bunları görünce dayanamıyor. Bakın etraf görüyorsunuz pırıl pırıl. Şu çimlerin yani yetkililer gelsin de kessin, çok bekledik değil mi?
Çok bekledik, gelmediler yani.
Ama kim kesti abi?
Kim kesti bu çimleri burada?
Evet.
Bakın. Bakın yemyeşil. Kim kesti abi bunu?
İyi mi?
Ahmet abimiz.
Evet.
Bir teşekkür edelim. Bu mahalleli adına, bütün mahalleli adına gerçekten bir teşekkürü. Allah razı olsun. Hem kendisi güzel görmek istiyor, değil mi?
Evet.
Herkes evinin önünü süpürürse memleket ne olur?
Evet.
Temiz olur. Değil mi abi?
Evet.
İşte Ahmet abimiz demin sakladı. <laughs> Biraz <laughs> ayıptır gibi ama yani bunları toplayıp da çöpe atmanın ayıbını bana söyler misiniz lütfen? Bir alkışlayalım hatta. Gönülden alkışlıyoruz şu anda. Evet, şöyle bir alkışlayalım. Kamerada titriyor o arada. Evet, gerçekten gönülden alkışlıyorum Ahmet abi seni. İşte bunları bakın dayanamıyor. Alıyor, topluyor. Yeter ki güzel bir şey olsun. Evet, çiçeklerimiz de var. Bunlar torunlar mı?
Torunlar.
Torunlar, torbalar. Nasılsınız çocuklar? Uçakları gördünüz mü?
Konuşmaz bu.
Uçakları gördünüz mü gökyüzünde?
Pek konuşmaz bu.
<laughs> Evet, Ahmet abi onları çöpe atmak istiyor ama çöpe atmadan önce şurada bir seni bir görüntüleyeyim hatıra olarak. Ahmet abimiz bakın ne kadar düzenli olduğunu bahçesinden de anlayabilirsiniz. Bakın her birisi sanki ölçülmüş milimetrik bir şekilde araları adeta ölçülmüş ve biçilmiş gibi. Hem diyor gözümüze hem gönlümüze hem de ağzımıza layık bir şey olsun. Organik bir tarım yapıyor. Aynı zamanda işin ilginç tarafı da soy isim nedir abi?
Tarım.
Yani herhalde soy ismin tarım olup da efendim organik harici bir tarım yapmak herhalde bize yakışmaz Ahmet abi. Yanlış mıyım abi?
Yam doğru.
İşte gördüğünüz gibi efendim burada Ahmet abimizin, ben de görüneyim, görüntüye çıkayım da. İşte burada Ahmet abimizin böyle takdir ettiğimiz, neler diktiniz bir bize bir söyler misin abi?
Vallahi hepsini diktik.
Mesela bunları satın mı aldın, kendin mi yetiştirdin efendim fidelerini
Vallahi fidelerini aldık, yetiştirmeye bakıyoruz. Diktik hepsini.
güvendiğin yerden alıyorsun.
Evet, güvence bir yerde.
Evet. Yani hibrit tohum olmasın diye bakıyorsun özellikle köy tohumlarını.
Evet, tohum olmasın diye. Onun için aldık. Bu şekil şey ettik yani artık.
Evet, neler var bize bir söyler misin abi?
Vallahi,
Bilmeyenler de hani şimdi şehirde yaşayanlar fidelerini de tanımazlar yani zaman zaman.
vallahi şimdi domates, patlıcan, marul, biber, bunlar hepsini.
Yani hani horda şey de görmeyelim. Bir daha söyler misin bize domates?
Domates,
Şu domates değil mi abi?
marul, evet, patlıcan, biber, bunları ektik şimdilik bunları.
Marul var burada. Marullarımız maşallah. Patlıcan. Biberleri aralara ekmişsin. Marulları böyle güzel hiza yapmışsın.
Evet, ben de aslında komşuyuz. Ahmet abiden göre göre biz de artık neyin nasıl ne şekilde ekileceğini, nasıl bakılacağını, aralara çapa yapmışsın herhalde.
Evet.
Yağmurdan dolayı herhalde böyle bir tabaka oluyor, değil mi?
Evet.
O tabaka oksijeni kesebiliyor, değil mi?
Tabak oluyor. Kesiyor.
Onun için de bu tabakayı kaymak mı diyoruz?
Kaymağı tabii, kaymağı tekrar karıştırıyoruz, kaldırıyoruz yani oksijeni.
Aynen süt nasıl kaymak olunca alttaki o ısıyı yukarı doğru vermeyince kabarıyor ve taşıyorsa, buradaki sistem de böyle kaymak olduğunda, yani yağmur yağdıktan sonra ne oluyor abi? Böyle bir üst tabaka kaymak oluyor.
Üst tabaka kaymak oluyor yani.
Eğer o kalırsa adeta taşlaşıyor. Ve bu sefer de fideleri sıkıyor. Sıkınca da ne oluyor abi? Bu sefer verim azalıyor.
Yani sıktığı zaman verim olmuyor, azalıyor.
Hem böyle çapa yaparak aynı zamanda oksijenini bollaştırıyorsunuz. Mesela bir gün sonra baktığınız zaman fark ediyor musunuz bunu? Bir gün sonra baktınız diyelim.
Evet. Bak fark çiçeğe girmeye başlıyor.
Hani bir gün sonra fark ediyor değil mi abi?
Evet, fark edildi.
O evet. Yani bu kendi haline bırakırsanız bu şekilde olmaz yani.
Olmaz. Yürümez.
Evet, yani ne diyoruz? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Dağıl. Dağıl.
Burası bağa benziyor mu arkadaşlar? Yani ben biraz bostana benzettim burayı. <laughs> Ahmet abimize bir bağa gel bostana gel türküsü var.
<laughs> Ey, evet.
Hadi bakalım. Bağa gel bostana gel vay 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 yandım.
Vay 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 vay. Vay vay vay.
Dile gel destana gel neylim neylim neylim.
Gel leylim leylim.
Dile gel destana gel leylim neylim neylim.
Sana gel leylim leylim leylim.
Eğer anan vermezse vay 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 yandım.
Vermezse ay vay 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 vay
Yalandan hastalan gel neylim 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 neylim.
sen de
Yalandan hastalan gel neylim neylim neylim.
leylim leylim.
Bayrı bostan ayrı, ayrılmaz dostlar ayrı.
Haydi.
Bayrı bostan ayrı, ayrılmaz dostlar ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yandım. Dostanı kalsa nefesten ayrı, neylim, neylim, neylim. Kalsa nefesten ayrı, neylim, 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 neylim.
Leylim.
Evet, tabii türkülerimizi anında hazırlıksız da yakalanınca aklımıza gelin, her aklımıza geleni söylersek ne nefesimiz yeter ne sözümüzü hatırlarız bazen.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Ama bu kadar da izleyicilerimiz de affına sığınırız canım yani, öyle değil mi Ahmet abi?
Evet. Evet.
Gerçekten çok güzel. Allah bol ürünler versin. Ahmet abi, şimdi bunları hepsini sen mi yiyeceksin abi?
Ha.
Bir de onu söyle.
Hayır. Şimdi evet. Vallahi olduktan sonra hangi komşular geldiği zaman da gözleri gördüğü zaman hepsine de dağıtıp veriyoruz yani.
Ben biliyorum zaten.
He.
<laughs> Ben de bazen salata yapıyoruz.
He.
Benim domatesler daha erişmiyor. Ahmet abinin domateslerinden çat kapı gelip alıyorum.
Evet.
Ondan sonra ama Ahmet abi diyorum ki benim de bu sefer oldu mu sen de buyur gel diyorum yani. Bizde teklif yok.
Teklif yoktur.
Teklif yok yani, değil mi?
Evet. Teklif yok.
O bakımdan tabii marullar bir anda yetişiyor. Hepsini bazen de yemek mümkün olmuyor.
Olmuyor.
Öteki türlü tohuma kalkıyor, değil mi?
Evet. Tohuma kalkar yani fazla çekme.
Biliyorsunuz. Tohuma kalkıyor. Onun için de paylaşmak, paylaşmak, paylaşmak.
<laughs> Ekmek.
Zaten toprağa ne ekersen sana çoğaltarak veriyor.
Evet, çoğaltarak veriyor.
Toprak ana, değil mi? Analık yapıyor. Çoğaltarak veriyor. Bir tohumu, küçücük bir toz zerresi kadar bir tohumu ne yapıyor? Bak böyle böyle güzel mis gibi. Bakın yakından çekelim de şöyle bir. Ha, biraz daha keyifli olsun yani. Yakından çektik mi ancak. Bir de Ahmet abi sen gübre yerine bakın bu gübreler nerelerden çıkıyor şimdi göstereceğim. Bakın şunlar gübredir. Bakın üstte hemen gördüğünüz şunlar gübre. Evet, bu gübreleri sen çok mu para veriyorsun abi bu gübrelere?
Vallahi gücümüz
<laughs> Nereden elde ediyoruz bu gübreleri?
şimdi şu hayvanlardan ekseri şey diyoruz bunu.
Evet.
Bunları ıslatıp şerbet olarak köklerine döküyoruz.
Yani hayvan aynı zamanda yani tarımla organik tarım yapanların mutlaka biraz bir tavuktur, şudur budur olması gerekiyor.
Organik yani, tarım yapanların şeyleri yani.
Öteki türlü yani bu şeylerin de vitaminlere ihtiyacı da var.
Evet.
Aynen çocukların nasıl ki anne sütüne ihtiyacı olduğu gibi bunlar da anne sütüne, yani tavukların, efendim hayvanların gübrelerine ihtiyacı var.
Bunların da ihtiyacları var.
O bakımdan Ahmet abimizin böyle güzellikleri de var. Yakından biraz bir çilli güzeller var. Böyle çilli güzeller bunlar. Bakın yakından yakından böyle. Evet Ahmet abi, bu çilli güzel değil mi bunlar?
Evet.
Bunların adı var mı adı? Bunların adları yok mu abi?
Adları yok şu anda.
Şu mesela matmazel olsun. Bu prenses olsun. <laughs> Şu da gelin kız olsun. Şu da. Yani biz koyalım da sen de ona göre çağır abi yani. <laughs> Evet, bu da kel aynak olsun. Urfa'nın kel aynağı.
Gel aynası.
Ama bunun cinsi herhalde böyle abi. Yani cinsi böyle Bazı yerlerinde tüy oluyor, bazı yerinde olmuyor. Yani hastalık değil bu, değil mi?
Olmuyor. Yok yok, hastalık değil.
Yani bunun cinsi bu. Evet. Bunların mutlaka adları vardır bu cinslerin ama biz tabii gösteriyoruz. Evet, maşallah diyelim. Nazar değmesin inşallah.
İnşallah.
Ha?
Evet.
<laughs> Maşallah, nazar değmesin inşallah. Evet, sevgili Ahmet abimizin bugün bahçesindeydik. Gökteki F-16'lar bizi dışarı çıkardı. Bir hevesle dışarı çıktık ve akabinde Ahmet abimizin hem çevreci yönünü hem efendim böyle güzel disiplinli tarım işlerini gösterdik. Organik tarım işlerini gösterdik, değil mi? Ondan sonra bir hatıra buraya koyduk. Günlerden 21 Haziran 2021.
Bir.
Bak bu da güzel bir şey bak. Her zaman denk gelmez 21 Haziran'ın 21'li bir rakamı. Evet, bu özel bir tarih yani. Bunu ne yapalım? Özellikle bir yere yazalım. Bir daha söyle bakalım günlerden.
Haziran 21.
21 Haziran 2021.
2021.
Evet. Evet, tersinden de <laughs> 21 Haziran 2021, düzünden de.
21 özünden.
Evet. Efendim her şey gönlünüzce olsun. İnşallah bir dahaki sefere yine bir başka güzelliklerde buluşmak ümidiyle.
Üzere hoşça kalın.
Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet, şöyle bir el sallayalım Ahmet abi. Bir de Ahmet abi yaşını merak ettiler.
Yaşımız şu anda 70.
İş bitmemiş abi.
Daha bitmedi ama. Daha devam ediyor.
Sana ben bağlama da öğreteceğim.
Vallahi.
Daha bağlama öğreneceğiz.
He, he, evet.
40'ından sonra diyorlar da Ahmet abi de 70'inden sonra bağlama öğrenecek.
Evet.
Hadi bakalım şimdi ne diyeceğiz bakalım. Bu atasözünü değiştirecek miyiz? 70'inden sonra bağlama öğreniyorsam süt içtim dilim yandı çaldın mı bitti abi. Neydi?
Süt içtim, <laughs> yandı akamı amanı.
Dilim yandı amanın amanın. Neydi abi ondan sonra? Bak <laughs> biz de türkücü diye geçineceğiz.
<laughs>
Evet. Çok güzel türkülerimiz tabii. Ahmet abi de bizi kırmıyor. Evet, Allah uzun ömürler versin.
Amin cümlemize.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Cümle.
Tabii bir şey rica ediyorum. Bir ara sigarayı bırakmıştık.
He, yine devam aynı.
Bir ara bir şeye şarteller attı.
He.
Şarteller atmıyor.
Atmıyor kuvvetli.
Kuvvetli şarteller getiriyoruz. Bundan sonra da inşallah söz verelim mi? Bir gün yine o sigarayı bıraktığın videoyu çekeceğiz mi?
Artık. He?
Sigarayı bıraktığın videoyu çekecek miyiz?
Çekeceğiz tabii. Bırakacağız yani. O da.
Evet, yani Ahmet abi bir söz verdi mi? Kaç ay bıraktındı?
Evet. Vallahi çocuk şey etmeyince bir 5 sene bıraktık.
5 sene bıraktık.
Burada aşağı yukarı geçenlerde aşağı yukarı 4 ay oldu.
Geçenlerde 4 ay bıraktık.
Bıraktık.
O ufak bir şartel atmasaydı.
Şeyde şartı.
<laughs> Ama buradan rica ediyorum. Sigarayı bırakanlara aman çok böyle efkarlarını Tekrar titreştirici, değil mi?
Evet.
Şeyler yapmayalım. Biraz es geçelim yani. Değil mi?
Evet, es
Oradan idare edelim. Onları biraz daha güçlendirelim. Zira sigara Herkes bıraksın, içmesinler.
Zarar.
Bırakmayı bırakın. Hiç başlamasınlar. Başlayanlar da bıraksınlar. Çünkü sigaranın bırakın insan sağlığına. O yere izmariti atıyoruz ya. Toprağa bile zararı olduğunu ben düşünüyorum. Binlerce zararı var yani. Kimyasallar var bir sürü. Toprağa bile zararı olduğunu düşünüyorum. O izmaritleri atıyorlar efendim. Ahmet abi.
Evet.
Evet, biz temiz toplum, temiz düşüncelerden, temiz insanlardan geçer. Onun için de inşallah bir gün gelecek. Ha, sigara da yanında taşımıyorsun. Taşıma aslında. Taşımadığın zaman
Şimdi çok aklıma geldikçe seyrek.
bak Sigara yerine burada bakın şey taşıyoruz. Efendim maske taşıyoruz. Maskelerden de kurtulacağız. Sigaradan da kurtuluyoruz.
İnşallah. Bunlardan lazım.
Evet, her şey gönlünüzce olsun. Tekrar bir el sallayalım.
Sağ olun, hadi.
Sağ olun, var olun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Evet, Ahmet abiyle şöyle uzaktan bitiriyorum ben. Evet. Hadi Allah'a ısmarladık Ahmet abi. Görüşürüz. Hoşça kal.